Evet sevgili dostlar, biraz önce de bahsetmiştim. Bu hafta iki tane birbirinden değerli konuğum var demiştim. Şimdi sizlere Düşler Dünyası Kültür Sanat Topluluğu Başkanı, aynı zamanda halk şairi İsmail Aydoğmuş Üstadımı davet ediyorum. Hoş geldiniz üstadım. Evet.
Hoş bulduk efendim.
Tekrar hoş geldiniz diyorum. Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim.
Ayağınıza sağlık. Bizi kırmayıp geldiğiniz için ayrıyeten tekrar teşekkür ediyorum size.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Ozan Müslüm Şov'da bulunmaktan, bu güzel yürekleri, bu güzel saz eşlik eden saz takımını ve değerli diğer sanatçı konuk arkadaşım Şafak Onar'la birlikte olmaktan, bu güzel ortamı, bu güzel ambiyansı birlikte paylaşmaktan çok mutluyum.
Evet. Sanatçı kardeşimizi.
Tempo Televizyonu'na bizleri buraya davet ettiğiniz için sizlere ve değerli Yönetim Kurulu Başkanımız Mehmet Yiğit Beyefendi'ye çok çok teşekkür ediyorum. Tempo T V hep böyle kalsın, türkülerle kalsın.
Evet. Evet üstadım, tekrar hoş geldiniz. Ee, sıcağı sıcağına diyorum ki sizden şöyle o güzel şiirlerinizden bir şiir alalım diyorum.
Tabii, tabii.
Aynı zamanda fon...
Vatanımsın benim güzel Türkiye.
Vay vay vay. Şöyle bir alkış alalım bakalım üstadıma.
Bir, bir uçtan bir uca gerçek yurdumsun. Vatanımsın benim güzel Türkiye'm. Hem Trakya'msın, hem Anadolu'msun.
Anadolu'm.
Vatanımsın benim güzel Türkiye'm.
Vay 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 vay.
Gece gündüz akan pınarlarınla, başı gökte ulu çınarlarınla, hudutların köşe kenarlarınla, vatanımsın benim güzel Türkiye'm. Geçit vermez yüksek dağlar sendedir. Bereketli yeşil bağlar sendedir. Tarihlere şahit çağlar sendedir. Vatanımsın benim, vatanımsın güzel Türkiye'm. Dört mevsim yaşanır, tohum ekilir, türküler söylenir, halay çekilir, zeybekler oynanır, horon tepilir. Vatanımsın, vatanımsın benim güzel Türkiye'm.
Vay ki vay.
Atalarım, atalarım sana canını verdiler. Yedi düvel ile harbe girdiler. Vurup düşmanları yere serdiler. Vatanımsın, vatanımsın, vatanımsın güzel Türkiye'm.
Şöyle kuvvetli bir alkış alalım.
Sel olmuş insanlar sanki akıyor, ay yıldıza sana sahip çıkıyor. seksen milyon sevgiyle bakıyor. Vatanımsın, vatanımsın güzel Türkiye'm.
Şöyle kuvvetli bir alkış daha alalım üstadıma. Bu şiire çalınmaz.
İradi, İradi der sana kurban olayım. Kaybedersem seni, kaybedersem seni nerede bulayım? İstiyorlar ki, istiyorlar ki ben sensiz kalayım. Vatanımsın, vatanımsın benim güzel Türkiye'm.
Vay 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 vay.
Canım feda sana güzel Türkiye'm, saygılarımla.
Yüreğinize, gönlünüze sağlık diyorum üstadım. İyi ki varsınız. Bu şiir beni o kadar çok duygulandırdı ki yani duygulanmamak elde değil.